Benden kaçma. Her adım attığında osurmayı mı yoksa yalan söylediğinde bayılmayı mı tercih edersin?
Bayılmayı tercih ederim, aptal değilim.
Osurmaktansa dürüst olmayı tercih ederim. Ama %100 dürüstüm.
Aynı burada. Yalan söylemeyi denesem bile nasıl yapacağımı bilemezdim.
Ha, yürürken yarış arabası gibi osurmak ister misin?
Çirkin bir inekle öpüşmeyi mi yoksa skibidi tuvaleti tarafından ezilmeyi mi tercih ederdin?
Of! İkisi de kötü. Ama o skibidi tuvaleti gerçekten çok acıtıyor.
Sanırım inekle öpüşeceğim. Zaten ilk defa değil.
Sadece Aurora'nın bunu ihanet olarak saymamasını umuyorum.
Sen unut onu. Dudaklarımı onun yakınına sürmeyeceğim.
Bütün elmaslarını denize atmayı mı yoksa kör olmayı mı tercih edersin?
Kolay bir seçim.
Evet, görüş çok önemli. Güle güle parlak ganimet.
Owen, elmastan vazgeçmek gözlerimi korumak için değer.
Elmaslarımı kaybetmek mi? Asla. Görüşümü kaybetmek pahasına olsa bile ganimetimi saklıyorum.
Sonsuza kadar kel kalıp yumurta gibi parlak olmayı mı yoksa bir daha hiç Minecraft oynamamayı mı tercih edersin?
Sonsuza kadar kel. Umurumda değil. Minecraft'ı çok seviyorum.
Anne, bak parlıyorum.
Saç hiç önemli değil. Biyografideki o harika modları kullanmak için iki kez kel kalırım.
Olmaz. Elveda demeyi tercih ederim.
7 yıl kötü şans mı yoksa bir beğeni mi bırakırsın?
Beğeni bırakayım.